Show Ana Haber'i izledi. Bir ay önce kendisini dolandıran adamın başka kurban bulduğunu gördü. Biri 20 bin, diğeri 25 bin lira dolandırılan mağdur kuyumcular buluştu. Sırada kim var? Bu dolandırıcı neden yakalanamıyor diye sordular.
Bir baktım altın faresi yine aynı kişi.
Aynı kişi. Sadece beni dolandırmamış, kılık değiştirmiyor, taktik değiştirmiyor.
Bıktık bu adamda ya. Bu ne biçim bir insanmış ya.
Biri Beşiktaş'ta kuyumcu, biri Kadıköy'de kuyumcu. Biri bir ay önce dolandırıldı, biri de 3 gün önce. Biri 20 bin lira kaptırdı, biri de 25 bin lira. Ama iki kuyumcuyu da dolandıran dolandırıcı aynı çıktı.
Kişi aynı kişi.
Bir aydır dışarıda, bu anlama geliyor. Pes artık diyorum yani.
Ve iki mağdur kuyumcu şimdi bir araya geldi. Haftalardır yakalanmayan, elini kolunu sallayıp dışarıda gezen dolandırıcıya isyan ediyor.
Hala bu adam piyasada ortada. Ayıp, yazık.
İstanbul'da girmediği nokta kalmamış.
Yeter ya. Yakalanmasını istiyoruz, yeter.
Beşiktaş'ta kuyumcu esnaf Abdurrahman Yel Show Ana Haber'i izledi. Kendisini dolandıran dolandırıcıyı yine haberde gördü. Ama bu kez mağdur Kadıköy'deki kuyumcu esnaf Cengiz Turan'dı.
Şok oldum yani, bu adam hala mı piyasada, hala mı meslek arkadaşlarımı dolandırıyor?
Bu kadar rahat dolaşması, gezmesi emin olun beni de çok şaşırtıyor. Bu adamın gözlük takışı aynı, saçı sakalı aynı.
Anlaşılan o ki bu dolandırıcı taktik değiştirmiyor. Çünkü aynı dolandırıcı iki kuyumcuya da Trabzon hasır bileklikle gitti.
Olay bu. Meslektaşımda olduğu gibi biz bu ürünü kesmek istemedik.
Bunda çok işçilik olduğu için. Burası bizde altın yapmışlardı. Burayı bu arada şu anda bakıyorum, burayı gümüş yapmışlar.
O dolandırıcı hala yakalanamadı ve kim bilir haftalardır hangi kuyumcunun canını yaktı.
Ne kadar profesyonel bir adammış ya. Her gün bir yerde. Bir bakıyorsun Kadıköy'de, bir bakıyorsun Ankara'da, Kapadokya'da.
Bu adamın da yüzünü kafalarına kazısınlar.
Şimdi kuyumcular diken üstünde, tek bir istekleri var: o dolandırıcının bir an önce yakalanması.
Biz bu dolandırıcıların tuzağına düştük. Başka hiç kimsenin canı yanmadan emniyet güçleri inşallah bir an önce yakalarlar.
Yapın ya, görevinizi yapın, kurban oldum size ya.